Aa, baya baya yerleştirmişsin.
Vallahi yerleştik ha. Yani senin şu doktor yardım etseydi tabii daha kolay yerleştirdik de.
Kalkamadı mı?
Ya sağlık ocağında değil mi Mehmet?
Gelmedi bugün. E ben de evde dinleniyordur sandım.
Allah Allah.
Kemal de dün gece geç geldi. Böyle ayakta duramıyordu.
Dur ben şu Mehmet'i bir arayayım bakalım ya. Mehmet?
Günaydın aşkım.
Neredesin sen?
Yataktayım, kalkamadım daha.
Yatakta mı? Hangi yatakta?
Üç gün sonra beraber yatacağımız yatakta, yatağımızda.
Peki ben seni niye göremiyorum Doktor Mehmet Şeker?
Görebilirsin aşkım. Bugün sağlık ocağına asacağım. Gel beraber yatalım.
Ya saçmalama.
Yok öyle değil, öyle değil. Uyuruz işte öyle.
Mehmet. Ben şu anda o yatağa bakıyorum ve sen o yatakta değilsin.
Nasıl değilim?
Bal gibi değilsin işte. Nerede sızdın bakayım sen Doktor Şeker?
Bu ne be?
Nene.
Deniz.
Deniz kim lan?
Neredeyim ben?
Ya sen bana mı soruyorsun nerede olduğunu? Ne içirdiler bakayım dün gece sana?
Hello.
Hello.
Hello mu? Kim sana hello diyor ya?
Ee, bikinili turist hanımefendiler.
Bikinili turist kadınlar mı? Mehmet neredesin sen?
Bikinili turist kadınlar. Neredeymiş onlar?
Neredeymiş onlar? Mehmet Şeker, neredesin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bikini kadınlar kim? Herkes kim? Neredesin? Neredeyiz? Çabuk bana bir açıklama yap.
Vallahi aynı açıklamayı ben de bek- kendimden bekliyorum. Hiçbir şey anlamadım ya. Deniz var burada, şezlonglar var. E, bikinili turist hanımefendiler var. Ha, muhtar da var. Muhtar!
Uyandın mı lan? Ee? Eh. Merhaba kızım. Eh, öyle oldu lan, öyle oldu lan.
Neredeyiz biz?
Bir bakalım neredeyiz?
Muhtar söyle gözünü seveyim. Ayşe öldürecek beni.
Bak ver bakayım, Ayşe mi o? Ya, Ayşe kız.
Muhtar? Baba. Muhtar neredesiniz siz?
Ne bağırıyorsun ya hemen? Ya celallenme, bir dine. Bizim Fikret var ya. Burada bir işe girmiş lüks bir restoranda, otelde. Ondan sonra dedi ki baba dedi ben dedi doktora dedi çok dedi mahcup oldum dedi. Hem dedi özür dilemiş olurum dedi. Hem de bir bekar eğlencesi olur ona dedi. Davet etti buraya.
Ee?
E biz de kalktık geldik işte.
Ha kalkıp gitmişsiniz. İyi halt ettiniz muhtar. Benim düğünüme tam üç gün var ve siz birlik olup tatile mi gittiniz?
Vallahi bilmiyorum ki nereden gittik, nereye geldik, hangi yoldan geldik. Ha bir ara bir şey oldu hatırlıyorum. Ben çişim geldi, tuvalete gittiydim, orada sızıp kalmışım. Hüseyin toparladı getirdi beni. Orada bir baktık buradayız. Deniz, kum, güneş. Hello diyen ağzını yerim senin maşallah. Maşallah. Kadasını aldı. Bana diyor ya lan.
Bikinili turist kadınlar gene.
E, nereden gördün kız sen?
Bana bak muhtar, seni var ya seni, seni yemin ediyorum.
Ayşe, kız. Şarjın bitti la. Tam da bir şey diyordu.
Muhtar, ne halt ettin sen? Ne işimiz var bizim burada?
Değil mi ya? İnsan bu, kuş misali ya. Bir oradayız, bir buradayız. Şuraya bak ne güzel ama değil mi? Kafana ne oldu la? Martı mı şey etti? Piyangocu var mı burada? Piyango alalım.
Muhtar!
Selam doktor.
Heh.
Hoş geldiniz.
Geldiler, geldiler işte. Hadi lan hadi hoş geldin diyor işte ya. Vallahi buraya davet etti taburalara.
E, yoldan geldiniz, karnınız açmıştır.
Acıkma mı ya? Kurt gibi acım ben.
E, hadi o vakit gidelim yiyelim bir şeyler.
Heh, gidelim hadi yürü. Hadi la gözünü belertip durma hadi yürü. İki lokma bir şey ye. Kan gelsin yüzüne yürü. Hadi kan şekerin yükselsin biraz. Görüşürük. Ne oldu, ne dedi Ayşe?
Ne halin varsa gör diyor.
Ya bırak şimdi, ne dedi lan?
Madem gittin tadını çıkar diyor.
E sen öyle mi diyor?
Ama nasıl diyor? Trip atıyor. Ya muhtar tamam da. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın Hüseyin ya? Ee, şey... Sizin yüzünüzden evliliğime on sıfır yenik başlayacağım. Ayşe kırk yıl unutturmaz bunu.
Ya bırak şimdi ama o olmuş bitmiş işte ya. Olmuş ölmüşe çare yok. Zevkini çıkarmıyor bak oğlum.
Yemekler geldi.
Oh iyi etti de geldi acıktık gel.
Hüseyin abi.
Fikret, sizin otel açık büfe mi lan?
Yo baba niye?
Ne bileyim ben, karma karışık bir şey. Her şeyden var. Bir ondan, bir ondan.
Sen bize milletin yemek artıklarını mı getiriyorsun?
Ya neye artık getireyim ben ya? Azıcık özensiz davrandım. Yılların garsonu değiliz sonuçta.
Üf, zaten iştahım da yok. Sen bize kalacak yerimizi göster de bari bir duş alayım.
Ha onu şey yapacağım, ayarlayacağım.
Hayda, yatacak yerimiz de yok yani.
Ya habersiz geldiniz. Ben ne yapayım yani? Siz yemeğinizi yiyin yavaş yavaş. Tamam, güzelce ben ayarlayacağım. Tamam, hadi. Hadi afiyet olsun.
Ya doktor niye böyle yapıyorsun? Oğlan seninle barışmak istiyor, arayı düzeltmek istiyor işte ya. Azıcık bir fırsat ver, ne olur.
Affedecek bir şey yok. Hadi yiyin şu yemekleri de dönelim köye bir an önce.
Hayda, o kadar yolu boşuna mı geldik oğlum ya? Daha dün sen demiyor muydun ben aldım, bunu aldım diye? İşte ne güzel temiz hava, güneş, deniz. Dinlen.
E dinlen.
Ya ayrıca ne, o kadar yol geldim, yoruldum, biraz dinleneyim. Ondan sonra döneriz. A- araba kullanacağım ya. Azıcık dinlenelim, sonra akşam çıkarız.
Baksana eşeğe ya. Tutmuş tatile gitmiş. Neymiş? Bekarlığa veda.
Kızım o Bahri amcanın halt yemesi. Ama bir dönsünler bak. Ben nasıl canını okuyacağım o Bahri amcanın?
Siz durun. Önce ben doktorun bir canını okuyayım. Ona da gelecek sıra.
Doktorun ne suçu var kızım?
Var halacığım, var. Olmaz olur mu? Var. Kim ne dese oraya gidiyor şapşal. Tam şapşal ya. Dalga geçerek diyorum ki, madem gittin tadını çıkar diyorum. Ona da tamam diyor ya. Hiçbir şey anlamıyor. Eh Doktor Mehmet Şeker. Sen hele bir dön. Ben bunların hepsini senin burnundan fitil fitil getirmezsem bana da sarı kız Ayşe demesinler. Bikinili kızlar ya. Bikinili kızlar diyor bana ya. Hello diyor arkadan biri.
O kadar mutluyum ki kal, yaz sonuna kadar kalırım herhalde.
Bana da gönder maaşından he.
Bir şey yapacağım ben, tamam mı? Ne düşünüyorsun doktor?
Köye dönünce ne halt edeceğimi düşünüyorum. Ayşe canımı okuyacak.
Vallahi okur. Ya benim bildiğim Ayşe okur yani. Çünkü biz bir keresine lisedeyken ben bir kızla konuşuyordum.
Ya doktor, söylemeye bir türlü fırsat bulamadım. Ben büyük ayıp ettim ya. Ama sen de bana hak ver yani. Ne köylü, ne babam, kimse yüzüme bakmıyordu. E, ilgi alakayı bir anda görünce <laughs> ben de şaşırdım, ne yapayım yani. Şey, ben bir delilik ettim, affet beni be. Özür dilerim be doktor.
Sizin köyde her şey deli saçması zaten. Alıştım ben.
İyi de sen şimdi böyle gün boyu hep suratını asacak mı doktor? Ben senin yüzünü nasıl güldüreceğimi iyi biliyorum. Kalk hadi gel, hadi gel.
Hiç tadım yok Fikret.
Ya gel sen ya, senin tadın da tuzun da bak nasıl yerine geliyor sen gör. Gel sana bir sürprizim var, hadi kalk.
Sürpriz falan istemiyorum.
Ya doktor sen gelsene ya. Seni gördüğünde çok sevinecek biri var bak. Hadi gel, hadi gel.
Ya hadi.
Of.
Baba, biz geliyoruz.
Hey. İyi hadi hadi hadi. İyi arayı yaptılar, küslük bitti.
Doktor hanım.
Merhaba Fikret.
Merhaba doktor hanım. Nasılsınız bakalım bugün?
Biraz yoğunum Fikret ya.
Ha, hay Allah. Benim de size bir sürprizim olacaktı.
Hiç oyun oynayacak havamda değilim.
Ama bir dinleyin, belki ilginizi çeker, merak edersiniz. Sonra aklınızda kalır bak.
Peki. Neymiş bakalım sürprizin?
Sizinle bir ortak arkadaşımız vardı ya, sizin Paul'den arkadaşınız. Neydi adı onun?
Mehmet Şeker.
Tatam! Mehmet Şeker.
Mehmet?
Ceyda?
Daha dün senden bahsediyorduk Fikret'le. Ortak tanıdığımız olduğunu öğrenince çok heyecanlandım doğrusu. Fakülteden bir haber alamadım senden.
Fakülteden sonra hepimiz dağıldık. Kimse kimseyle görüşemedik.
Borçlandım vallahi Fikret'e. Seneler sonra ikimizi bir araya getirdi. <laughs> Ne oldu?
Yani beni gördüğüne bu kadar sevineceğini düşünmemiştim. Son görüşmemizi hatırlıyorum da bana çok kızgındı.
Aman o köprünün altından çok sular geçti. O zaman çocuktuk bayağı. Sen beni gördüğünde sevinmedin mi yoksa?
Sevindim. Sevindim tabii. Sevinmez olur muyum hiç? Ya sonuçta çok iyi arkadaştık.
Sadece arkadaştık. Ee, ben sağlık ocağına dönsem çok iyi olacak. Akşam işin var mı?
Ee, aslında...
Aslında aslında yok. Programın varsa da iptal ediyorsun. Çünkü ben seni çok uzun zamandır görmedim ve konuşacak çok fazla şeyimiz var. Akşam yemekte birlikteyiz, tamam?
Tamam.
Biliyordum. Bunların eski sevgili olduğunu biliyordum. Ulan Fikret çok ballı adamsın he. Doktor, doktor seni Ayşe'ye yar eder miyim ben? He? İntikamım acı olacak.
Bu ne hal?
Ne varmış halimizde? Güneşi gördük, soyunduk, dökündük, şöyle bir sorudalım dedik. Allah Allah.
Bir de şamyer taksaydınız. Turizm zaten yerlerde, son noktayı da siz koyardınız.
Açıkta bir şey mi var?
Ya ne bileyim insan şöyle bir mayo giyer, bir şey yapar yani. Neyse tamam.
Hodur. Oğlum bunun gene he heyleri üstünde bize rahatlık vermeyecek. Kalk hadi koya dönek hadi.
Durun durun. Akşam benim bir işim var.
Ee, ne işiymiş o hınzır?
Bir arkadaşla karşılaştık, yemek yiyeceğiz onunla.
He he, aferin lan sana, aferin. Ha şöyle ya, şuranın tadını çıkar ya.
Yola gece çıksak olur mu? Uyar mı size?
Uymasa da uydururuk doktor civanım. <laughs> Sen işte yeter ki.